Mehmet Yılmaz, T yirmi dört. İçi daralmış bir gazetecinin özeleştirisi. Yaptığım iş bazen gözüme çok tuhaf görünüyor. Normal bir ülkede yaşıyormuşuz da şu veya bu şekilde karşılaştığımız anormallikler sanki ayda yılda bir karşılaştığımız arazi olaylarmış gibi yazıp duruyorum. İsmail Saymaz'ı önce gözaltına alıp sonra eve mi hapsettiler? Oturup yazıyorum. İsmail gazeteci, böyle şeylere alışkın. Çağırdığımız her seferde ikiletmeden gelip ifadesini vermiş. Şimdi niye bunu yapıyorsunuz? Zaten işlediğini iddia ettiğiniz suç, suç değil. Anayasal bir hakkın kullanımı. Kaldı ki onu bile ispat edebilecek durumda değilsiniz. Böyle şeyler. Mesela dün daha şeytan yüzünü yıkamadan bazı gazeteciler ve sendikacılar evleri basılarak gözaltına alındılar. Neyle suçlandıkları belirsiz. Avukatları da uzun süre öğrenemeyecek sanırım. İşim bu ya, oturup yazıyorum. Çağırsaydınız gelirlerdi, evlerini suçlu gibi basmaya utanmıyor musunuz? Ekrem İmamoğlu'nun görevden alınmasıyla sonuçlanan bir dizi kumpas soruşturması mesela. Çok biliyorum ya, yazıyorum hemen. Ceza yargılamasında suç, kuşkuya yer bırakmayacak delillerle kanıtlanmalıdır. Elinizde böyle bir delil yokken, dayandığınız tek şey gizli tanık, adını verdiğiniz tiplerin yaptığı dedikodudan ibaretken, seçilmiş bir kamu görevlisi görevden alıyorsunuz, darbe yapıyorsunuz demektir vesaire. DEM Partili belediye başkanlarına operasyon yapılıp, yerlerine devlet memurlarından kayyım atanınca da kendimi durduramıyorum, başlıyorum yazmaya. Kardeşim, seçilmiş adamı görevden alıyorsanız, yerine bakacak olan da seçilmiş olmalıdır. Meşruiyetin kaynağı seçimdir. Niye belediye meclisinin yeni seçim yapmasına engel oluyorsunuz? İmamoğlu'nun ve onunla birlikte bazı vatandaşların üniversite diplomaları mı iptal edildi? Parmaklarım kaşınıyor adeta. O tarihte bu kurallar yoktu, bu diploma iptali yasal olmayan bir işlemdir vesaire. Ayşe Barım'ı artist tekelciliği suçlamasıyla ifadeye çağırıyor ve ardından artistleri sokağa dökerek hükümeti yıkmaya kalkıştı diye hapse atıyorlar. Kendimi tutamıyorum, yazıyorum. Suç uydurmak da suçtur. Nevşin Mengü, Özlem Gürses, TÜSİAD Başkanı Orhan Turan, Yüksek İstişare Konseyi Başkanı Ömer Aras'ın başına gelenlerde de yaptığım aynen bu. Kanuna göre böyle olmalı, anayasaya göre şöyle olmalı, böyle delil mi olur, yaşasın hapse atmadılar, evden yargılanacaklar cart curt. Uzayda bir yerlerde canlılar varsa ki vardır mutlaka, ellerindeki teknolojiyle beni takip ediyor olsalar, normal bir ülkede gazetecilik yaptığımı ve böyle anormal olayların çok ender olarak görüldüğünü zannedecekler. Sanıyorum bütün bu kargaşanın içinde anormal olan aslında benim. Türkiye'yi Siyasal Bilgiler Fakültesinde öğrendiğim türden normal bir hukuk devleti zannediyorum. Anayasası ve kanunları olan, seçilmiş ve seçilmemiş kamu görevlilerinin bunlara uymak konusunda çok titizlendikleri bir ülke.
Hakimlerin bağımsız, savcıların hukuku ve kanunları üstün tutan işinin ehli insanlar olduğu gibi bir yanılsama içindeyim. Anayasal ve yasal haklarımızın bu insanlar tarafından korunacağını zannedip gece huzur içinde uyuyoruz ama sabah bir bakıyoruz ki polis kapıyı kırıyor. Mesela Ekrem İmamoğlu'nun kalesini fethetmek için hücuma geçen Yeniçerileri andıran polis görüntülerini yadırgıyorum. Her biri kendisini Genç Osman, Ulubatlı Hasan zannediyor belli ki. Niye yadırgıyorum? İşte bunu bilemiyorum. Maden patlıyor, işçiler ölüyor, otel yanıyor, insanlar çocuklarıyla yanarak ölüyor. Bir tek kişi vicdan azabıyla utanıp istifa etmediği gibi bunun hesabını soranlar suçlu olabiliyor. Farkındasınızdır. Çocuğunu tren kazasında kaybettiği için sorumluların peşine düşen ama bütün bu sürecin sonunda tek suçlu olarak ortada kalan bir anne yaşıyor bu ülkede. Çocukları polis ya da jandarma tarafından götürülüp yok edilmiş annelerin haftalarca polis tarafından dövüldüğünü, tekme tokat sürüklendiğini görmüşüm. Hala kendimi normal bir ülkede zannediyorum. Olağanüstü hal ilan edip üniversite hocalarını sokağa atıyorlar, iş bulmalarını bile engellemek istiyorlar. Bilmiş bilmiş yazıyorum. Atamazsınız, yaptığınız hukuk dışı, anayasaya aykırı falan. Evet arkadaşlar, değerli okuyucular, tuhaf huylar edinmiş olan benim. Bu ülke normal değil ve ben sanki normal bir ülkede yaşıyormuşum gibi mesleğimi yapmaya çalışıyorum. Oysa o polisler de, o hakimler de, o savcılar da ne yaptıklarını gayet iyi biliyorlar. Onlar bu normalin polisi, savcısı, hakimi. Onları tek tek seçip bu görevlere gönderen irade ki o da esasen tek bir kişi bunu istiyor. Bunu yapmaktan imtina edeni cezalandırmak konusunda tereddütü yok ki bu sayede hepsini korkutup kontrol edebiliyor. Anayasası seçilmiş yöneticisi tarafından iğdiş edilmiş, mahkemelerin bile anayasaya, kanunlara uymak konusunda bir hassasiyet beslemediği bir ülkede yaşıyorum. Daha da tuhafı, yeterince özgürlükçü bulmadığım bu anayasaya uymak konusunda ben titizleniyorum da yöneticilerimiz meşruiyetlerinin kaynağı olan anayasayı yok sayıyorlar. Yarın sabah bir bakmışsınız bunu resmen ilan bile etmişler. Ve böyle bir ülkede ben ve benim gibi tipler yazıyoruz, anlatmaya çalışıyoruz ki kanuna uyun, anayasaya uyun, seçmenin kararına saygı duyun vesaire. Durumumuz size de komik gelmiyor mu?